Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte zombi ayaklanmasının ikinci bölümünü çekiyoruz. Çekiyoruz.
Ege neredesin?
Daha oyuna girmedim ki.
Burada şu anda zombiler geliyor.
Tamam girdim, Allah Allah. Bu benim neden elim çıplak?
<clears throat>
Bura sen benim halime bir bakar mısın? Neredesin de göremiyorum.
Ben şu anda yukarıdayım.
Ben aşağıdayım. Nasıl gözüküyorum?
Dur ben de bir bakayım. Ben aşağı doğru geliyorum.
Çıplak mı gözüküyorum?
EgeBaja nerede yazıyor be?
Yazmaz, yeşil nokta gözüküyor. Heh, biri revir düşmüş. O revir düşen insanın yanı.
Aa, Ege. Aynı serverda değiliz.
Nasıl?
Benim bura. Çünkü ora. Ben çıkıp tekrardan sana geliyorum.
Hayır hayır hayır. Neyse başardım.
Gerçekten o değil.
Evet biliyorum.
Şimdi sana doğru. Ege bence geliyorlar sana. Sen öyle ses çıkarıyorsun.
<laughs> Videoda olduğumuzu unuttum. Hepsi öldü. Tek rokette.
Oh.
Allah.
Ben de hala yükleniyor.
Yüklendi çıktın çünkü. Koş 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 koş. Başladı başladı başladı. Çok kolaydı onun indirmek.
Neye? Of, ben de hala yüklenmiyor ya.
İnternetin yanına git.
Tamam.
Hay, sıfır bacak açtım yanlışlıkla.
Ortaya bak.
Hard mode. Nereye gidiyor? A, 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 a.
Git. 79 tane zombi.
Geldim, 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 geldim.
Öldür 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 öldür. Burayı gördüm arkadaşlar. Buray bana bak.
Ne?
Bana bak. Çıplak mıyım? Kollarım boş mu yani?
Evet.
Ne? Yo değil. Yüklenmemiş. Ta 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 tarasana tarasana tarasana.
Tot.
Biri revir düşmüş.
Ben ne yapayım? Ölüyorum yani. Ve canım azalıyor. Tara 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 tara. Hemen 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 doldur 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 doldur.
Aa adam öldü. Aa biri daha. Lan bunlar ne noob oynuyor? Devir düşen sen misin?
Hayır, kurtardım onu.
Neden bu kadar kötü oynuyorlar?
Allah.
6 tane zombi kaldı.
Kendisi yok ettim. Oo, insanların peşinde var. Vuruyorum. Öldürdük. Ege dışarıya git, dışarıya.
Evet arkadaşlar.
Zıplayalım, zıplayalım.
Ben hızlı koşma tuşu buldum.
Ben biliyorum ki onu.
Tu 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 tu.
Gelmeye başladı.
Görebiliyorum.
Ege neden öyle oynuyorsun?
Canım öyle istiyor.
Diyor.
Hayır, oyun bug'a girdi.
Bende de girdi. Aga girdi.
Lan revir düşmüşüm ben. Oyun bug'a girdiği için bulamamışım. Zombiler yanımdaymış normalde.
Aha Ege, seni birisi kurtarıyor. Ben de tam da kurtarmaya gelecek.
Kimse kurtarmıyor beni şu an. Bura beni şu an kimse kurtarmıyor.
Ege, öleceğim.
Ben tarıyorum.
Öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Devam devam devam. Öldün mü?
Level düştüm.
Kap. Bazuka.
İstediğim kadar vurmaya çalışıyorum.
Bazuka atacağım. Bunları temizleyeceğim.
Hayır.
Lan ben de düştüm. Koş adamların yanına koş.
Koş koş.
Aga. Aa, bizi kurtarabilecek sadece 2 kişi kaldı. Yok pardon, bir kişi kalmış. Burası 30 saniye. Oh, kazandık lan.
Oh! Kazandık. Ege neredesin?
Arkandayım lan.
Şeyi açtım ben. Dürbünü.
Buraya gel, koşu yarışı yapalım.
Tamam. Aa, burada bir şey varmış.
Gel yanıma. Duvara toslayana kadar.
Dur. Dur Ege. Bende bir şey oldu. Heh.
Benim yanıma gel. 1 2 3 başla.
Ya sen hızlıyı mı açtın?
Evet sen de aç.
Açtım.
Toslattım. Evet tamam şimdi hızlıdan.
Ama sen hızlıyı açmışsın.
Sen de açsaydın.
Hızlıyı açmadım. Açacaktım da zombiler izin vermiyor be.
Ta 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 ta.
Tada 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 sana.
Ta ta ta. Aa, en güçlü zombilerden biri geldi. Öldü. Şimdi
Ege sen neredesin?
sana ne?
Tamam ye.
Ben tokum sen ye.
Çatal bıçak sende.
Bana ne? <laughs>
Ne oldu?
Sana ne?
Ege arkanda zombi var.
Bana ne?
Oh canıma da değil.
Adamlar gibi havaya neden ateş edemiyorum? Ne oldu lan?
Adana herkes sallıyor herkes. Level düşsen Ege.
Düştüm zaten.
Düşmedin.
Orada ne oluyor? Neden her yer kıpkırmızı oldu?
Bura neden her yer kırmızı?
İşte ben de bilmiyorum.
Bir fikrin var mı?
Yok. Bıdı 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 bıdı.
7 dolar. 19.000 dolar.
Ben hiç zombi göremiyorum.
475 tane zombi öldürmemişim. 290 tane, 291. Tamam. Bura sen bu oyunu sen oynuyor muydun?
Hayır. Vur.
Son zombiyi de öldürün.
Öldürdük. Ya keşke boss gelse be.
Orada çok yalnız boss sadece example'da geliyor. Yani çok zorda.
Ya kolayda da geliyor.
Ama nadir işte.
Geldi. Boss geldi.
Boss mu geldi?
Zor. Arkadaşlar benim ablam öyle diyor. Hiç bakmayın.
Ne dedi?
Zor.
Video çekerken de denmez ama. Zombi.
Zombi.
4 saniye sonra. 3, 2, 1 geldiler.
Bir.
Aha.
Boss boss. Yaşasın.
Öleceğim. Revir düşeceğim.
Ege abartma. Vur.
Oha, 1000 tane zombi var şu an.
Ege tek sen zombiyle Ege şöyle dalsana bak. Bazukayla dal. Gidin.
Sen bu sadece boss'a dal, ben de sadece zombilere.
Tamam. Bizi level düşmüş.
O kadar çabuk mu?
Kurtaramam. Kurtaramıyorum şey değiştirirken. Ya gidin siz de bir. He. Aa Ege kurtaramıyorum.
Ne? Kurtarılmıyor mu?
Evet sakın level düşme.
Düştüm.
Allah ben şimdi kurtarabiliyor muyum?
Kurtaramazsın.
Hayır kurtaramıyorum be.
Yalnız şu boss var ya.
Evet.
Yalnız burada 1000 tane zombi geldiği için olabilir mi acaba?
Tek ben hayatta kalıp iki kişi hayatta. Aha.
Benim zırhım yok. Kafamda bir şey var mı?
Yok.
Senin kafanda kask var.
Üstüne bir ton zombi binmiş görüyorum. Sen de revir düştün. Alkış. Buğra. Revir düşmüş olman lazım. Bura oyun bug'a girdi. Sen revirdesin şu an. Son 10 saniyem kaldı. Öldürebileceğim kadar zombi öldüreceğim. 6 öldüm. Kaybettiğim ilk oyundu bu. <laughs> Çarpıldım.
Vuruyorum hala.
Ama revirdesin.
Ama reset çektim. What?
Reset çektin ve artık oynamayacaksın orada.
Reset çekemiyorum. Çektim ama öldüm ama gelmiyor. Belki ben bu çıkıp tek yerden gireceğim mi? Çok garip oldu. Çıkıp tek yerden gireceğim. Sen ne yapıyorsun orada?
Silah bakıyorum.
Hangisiydi?
İkinci aşamada güzel.
Zor. Diğer videoda da zorda çekeriz zor.
<laughs> Kullandım. Şu an aldığım silah bu. Bir dakika. Aldım. Doritos. Os.
Arkadaşlar ya kaybettik.
Aynen ve şu an boş boş duruyoruz. <laughs>
Şu anda boş boş. Oh, geldi geldi geldi. Oyna oyna.
Hayır, bu silahla olmaz. Benim silahım bu değil mi? Aynen.
Evet arkadaşlar, şu anda ağzımda Doritos var.
Tarıyorum ben.
Zombilere fake atmak istiyorsanız atmayın, ölürsünüz.
Ay.
Revir düşeceğim, revir düşeceğim, revir düşeceğim. Canım çok az kaldı.
Ege o zaman sen diğer videoda zor anında ölürsün. Diğer videoda zor anında ölürsün. Benim neredeyse hiç canım gitmedi. Yardım ediyorum insanlara. Ay.
Sen şu an insanlara değil dünyaya yardım ediyorsun.
Ege nereye bakıyorsun?
Buraya mı bakayım?
Benim ne kadar büyümüşsün ya. Tara tara.
Mo? Nam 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 nam.
Nam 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 nam. Sen bana şaplak mı vuruyorsun? Ya level düşeceğim ya.
Ben şu anda düştüm mü düşmedim mi bilmiyorum.
Düşmedi.
Al.
Oh. Hem zombi kalmış.
Son zombi öldürsenize.
Ben öldürürüm.
Son zombi zıplıyor lan.
Öldürdük. Neden o kadar karardı ya? Ben yukarıya çıkıyorum bir tane evin. Bak gördük. Evet. Aha. Neredeler? Zombiler yok he. Ege tamam.
Ben bir tane varillerin üstüne çıkmayı deniyorum şu an. Ben şöyle bir taktik buldum.
Ege be.
Aha. Arkadaşlar şu an çok korkum korku.
O ne?
Arkadaşlar ben bayağıdır konuşmadım. İkimiz de bayağıdır konuşmadık. Düp dedik. <laughs>
Konuşmadık. Peki senin için kendimi veda edeceğim.
Arkadaşlar ben burada videoyu bitireyim. Yoksa biraz daha hatır hutur ses ve konuşmayan adamlar, ay çocuklar duyacaksınız.
Evet.
Ve zombi ve silah sesleri. Hadi bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
<laughs> Son bir Doritos sesi.